Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, ben mlp Starlight Glimmer adlı kanalında P. Evet arkadaşlar, adını pek bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün ses geliyorsa çok özür dilerim. Ve arkadaşlar bugün sizlerle MLPS Star Crystal Star'ın ödülünü yapacağız. Evet arkadaşlar, başlayalım. Üf, nerede kaldılar bunlar ya? Buluşmamızdaydı. Az önce bankın orada buluşacaktık diyorlardı. Üf, onun yüzünden MLPS Crystal Star'ın videosunu izleyemedim ya. Hepsi onun yüzünden ya. Hepsi onun yüzünden ya. Allah Allah. Ya şimdi bütün videoları baştan izlemiştim, ne güzel. 2 saat sonra. Ve arkadaşlar kına yaptırdım orada kınada. Kendi hakim ol. Varmışız. Kendi hakim ol. Üf, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durdurdum çünkü ablam geldi. Üf, hepsi senin yüzünden ya, senin yüzünden bir video bile izleyemedim ya. Kaç saatte hazırlanıyorsun ki? Bir iki saatte. Ya sizin yüzünüzden MLPS Crystal Star'ın bütün videolarını izleyemedim ya. Ben ne ya? Hı. Üf ya. Hı. Hı. 2 saniye sonra. Geldim kızlar. Nerede kaldı? Ne yüzünden MLPS Crystal Star'ın videolarını izleyemedim. Hadi başlasana. Ay tatlım ya. Ben de sizin yüzünüzden izleyemedim ya. Ben bak çok çok hazırlıklıyım. Ne? Bu kadar mı? 5 dakikada hazırlamaya çalıştım ya. Ne? Sen senin dur. Aa, ne diyecektim? Unuttum ya. Senin yüzünden unuttum. Bana ne ya? Sen unuttum. Anlatayım. Sen bir video ne kadar izliyorsun? Bir 555 kere. Çünkü ben anlamıyorum. Yani anlıyorum da azıcık anlıyorum. Çünkü çok zor olduğu için pek anlamıyorum. Sen değilsin. Vallahi billahi delisin ya. Pinky nerede kaldı bilmiyorum. Acaba ne yapıyordur hep? Ve Pinky'nin kötü olduğunu anlar. Ve Pinky'nin yanına giderler. O üzülme Pinky, sana tablet laptop veririz. Ben vermem. O tamam veririm. Ben de veririm. O tamam veririm. Üzgünüm. Benim tabletim ilk aldığımda kırılmıştı. Üzgünüm. Çok üzgünüm.
Önemli değil. Onlar verir. Verir. Yalan söylüyor. Evet arkadaşlar, durdurdum. Tamam, veririm. Merak etme, ben giderim. Sen ne güzel ya? Akıslar neden yapıyorsunuz? Ben de benim Ay. Pink o sana yalan söylüyordu. Ne yalanı ya? Gidiyorum ya ben MLPS Kristal Star'ı izlemeye gidiyorum ya, Allah Allah, boş ver ya. Size boş verdim. Ben de ya. <laughs> Sizden ne öğreniyorum ya? Ben sizden hiçbir şey öğrenmedim. Siz bana kopya vermeliydiniz ama vermediniz. Ne oldu? <laughs> Öğretmen kimseler kopya çekmeyin demişti. Kopya çekin demiş ya. Ama siz bana vermediniz. Bunun için ağlanır mı ya? Ama ben MLPS Kristal Star'ı izlememek için ben size 3 saatimi harcadım. Aa, ne oldu kızlara acaba? Ne oldu acaba? MLPS Kristal Star'ı izlemedim. MLPS Kristal Star'ı izleyemedim. Artık ölüm başladı. Pinky öldü mü? Pinky ölürse ben de ölürüm. Ben de ölürüm. Yok ya, ben sizi hayatımı feda etmem ya. Aa, ne kadar eziksem aynen ben de. Aa, aferin sana, gel biz kendimiz takılalım. Onlar eziklerle takılmam. Aynen ben de. Pinky iyi misin? Aa, iyiyim. Nasıl olur da biz canlanırız bilmiyorum. Hadi gel üste çıkın. Hey ya, biz ölmedik. Sizin yüzünden beni Kristal Star'ı izleyemedim ya. Bana ne ya? Bana ne? Aynen bana ne Pinky ya? Bana ne? Cidden bana ne ya? Evet. Beni unuttunuz. Ters döndürdünüz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu ödül de arkadaşlar belki bir ya da iki abone yapabilirim. Evet arkadaşlar öyle. Öyle. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Belki de devam edebiliriz. Ve arkadaşlar hep seviyorum bulmuştur ve MLPS Kristal Star'ın sinemasına gitmişlerdir. Ay.
Ne? Ben kaçayım en iyisi. Pinky delirdi demişler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Yine söyledim arkadaşlar. Bay bay. Olamaz.